Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam Rabbine şöyle niyaz eder. Ey yüce Allah'ım, bana öyle bir amel öğret ki sevabı bol olsun. Onu işlediğimde seni memnun edeyim. Bu içten dua karşısında Rabbimiz Musa aleyhisselama şöyle vahyeder. Ey Musa, bizi sevindirmek istiyorsan bütün canlılara karşı merhametli ol. Onlara acıma duygusu besle, onları koru ve gözet. Hazreti Musa aleyhisselam bu emir karşısında secdeye kapanır ve gözyaşları içinde şöyle der. Ya Rabbi, sana söz veriyorum. Bütün canlılara merhametli olacağım. Onları kendimden çok seveceğim. Melekler, Musa aleyhisselamın bu samimi sözlerini duyunca hayrete düşerler. Rabbimiz meleklere şöyle buyurur. Benim peygamberim sözünün arkasında durur, beni memnun etmek için elinden geleni yapar. İsterseniz onu bir imtihandan geçirelim. Melekler merakla sorar, nasıl ya Rabbi? Rabbimiz buyurur, ey Mikail, bir güvercin şekline bürün ve kaçmaya başla. Ey Cebrail, sen de bir şahin olup onu kovala. Bunun üzerine Mikail melek güvercin şekline girer ve Musa aleyhisselamın evine doğru kaçar. Cebrail ise şahin şeklinde onu takip eder. Güvercin Hazreti Musa aleyhisselamın kapısına ulaşır ve seslenir, ey Allah'ın peygamberi, kapıyı aç. Hazreti Musa aleyhisselam secdesinden kalkar ve kapıyı açar. Karşısında bir güvercin ve peşinden hızla gelen bir şahin görünce şaşırır. Güvercin yalvarır, ey Allah'ın peygamberi, bu şahin beni parçalayacak. Halbuki yuvada yavrularım beni bekliyor. Ne olur beni koru. Hazreti Musa aleyhisselam hemen güvercini içeri alır ve saklar. Biraz sonra şahin kapıya dayanır ve şöyle der. Ey Allah'ın peygamberi, güvercinimi ver, o benim rızkımdır. Yuvamda yavrularım aç bekliyor. Onu yakalayıp yavrularımı doyuracaktım. Hazreti Musa aleyhisselam bu sözler karşısında derin bir üzüntüye kapılır. Bir yanda çaresiz bir güvercin ve yavruları, diğer yanda açlıktan kıvranan bir şahin ve yavruları. Sonunda büyük bir fedakarlıkta bulunmaya karar verir. Ey şahin, gel bu güvercinden vazgeç. Sana kendi etimden vereyim. Bir kısmını kendin ye, bir kısmını da yavrularına götür. Şahin sorar, nereden vereceksin? Hazreti Musa aleyhisselam kolunu uzatarak şöyle der, kolumdan. Böylece hem güvercin kurtulur, hem de sen ve yavruların aç kalmazsınız. Bu eşsiz merhamet ve fedakarlık karşısında melekler hayrete düşer. Rabbimiz meleklere şöyle buyurur. Gördünüz mü? Benim peygamberim sözünü tutar, beni memnun etmek için her şeyi yapar. Bu kıssa, İslam'da merhametin sadece insanlar arasında değil, hayvanlar ve tüm canlılar arasında da geçerli olduğunu bizlere hatırlatır. Hazreti Musa'nın hem güvercine hem de şahine karşı adil ve merhametli davranışı, bizlere dengeli bir merhamet anlayışını öğretir. Yaratılanı yaratandan ötürü sevmek, İslami ahlakın temel taşlarından biridir. Şefkat kahramanı, oğluna kulaklarını veren annenin yürek burkan hikayesi. Merhaba, bugün sizlere anne sevgisinin ve fedakarlığının ne kadar büyük olabileceğini gözler önüne seren yürek burkan bir hikayeyi anlatacağım. Bu öyle bir hikaye ki dinlediğinizde kalbiniz sızlayacak. Çünkü bu hikaye, Gerçek bir şefkat kahramanı olan bir annenin sessiz fedakarlığını konu alıyor. Bir anne, daha birkaç dakika önce dünyaya bir bebek getirmiş. Hemşireye heyecanla soruyor, yavrumu görebilir miyim? Bebek annesinin kollarına veriliyor. Anne, üstündeki tülbenti kaldırdığında bir an sessizlik oluyor. Çünkü bebek kulaksız doğmuş. Doktor arkasını dönüp pencereye bakıyor, annenin tepkisini bekliyor. Ama anne bebeğine sıkıca sarılıyor, sanki dünyadaki en güzel çocukmuş gibi. Yıllar geçiyor, çocuk büyüyor. Okula başlıyor ama hayat onun için kolay değil. Bir gün ağlayarak eve geliyor ve annesinin kollarına atılıyor. Anne, benden büyük bir çocuk bana kulaksız dedi. Anne çocuğunu teselli ediyor, saçlarını okşuyor. İçten içe üzülse de hep güçlü duruyor. Çocuk zamanla şiirde, müzikte, edebiyatta başarılar elde ediyor. Fakat kulakları olmadığı için liderlik pozisyonlarına seçilmiyor, hep bir adım geride kalıyor. Yine de annesi ona destek oluyor, arkadaşlarına yakınlık göstermesini öğütlüyor. Baba sonunda aile doktoruyla konuşuyor. Doktor, eğer uygun bir kulak bulunursa ameliyatla yeni kulaklar takılabileceğini söylüyor. Ama en büyük sorun, kulaklarını feda edecek birini bulmak. Kim böyle bir fedakarlığı yapabilir ki? İki yıl sonra baba oğluna büyük haberi veriyor. Ameliyat zamanı geldi oğlum. Artık kulakların olacak. Oğlan kimin kulaklarını verdiğini hiç öğrenemiyor. Ameliyat başarıyla tamamlanıyor. Genç yeni bir görünüm kazanıyor. Hayallerinin peşinden koşuyor. Okulunu bitiriyor, evleniyor, politikaya atılıyor. Annesine ise her zaman mesafeli. Çünkü annesinin görünüşünden, özellikle de yaşlandıkça daha dikkat çekici hale gelen uzun saçlarından hep rahatsız olmuş. Yıllar sonra genç adam hayatının en acı gününü yaşıyor. Annesinin cenazesi başında. Babasının yanına geliyor, onu teselli etmeye çalışıyor. O sırada babası yavaşça eğiliyor, annenin saçlarını kaldırıyor. Ve işte o an genç adam annesinin kulaklarının olmadığını görüyor.